Frenlerden ses gelmesinin birçok nedeni olabilir ama en yaygın olanı balataların bitmesi olarak adlandırabiliriz. Sürücü frene her bastığında eğer bir gıcırtı sesi, bir rahatsız edici ses geliyorsa bu fren balatalarının bittiği anlamına gelir. Ama örneğin yeni yıkamadan çıkmış bir aracın frenleri de uzun süre park halinde kaldıysa ilk hareket ettiğinde ve ilk birkaç frenaj esnasında da ses yapabilir. Eğer ses devam etmiyorsa bu önemli değildir. Ama ses devam ediyorsa, pedalda bir titreme varsa bu genellikle fren balatasının bittiğinin veya frenlerin ayarsız olduğunun belirtisidir. Bu bağlamda sürücülerimiz bu sorunla karşılaşıyorsa mutlaka yetkili servise başvurmalarında fayda vardır. Büyük su birikintilerinden çıkan araçların frenlerinde de sesler olabilir. Sürücüler birkaç defa frene bastıklarında bu su yeterince süzülecektir ve o ses ortadan kalkacaktır. Frenlerden ses gelmesinin önemli nedenlerden biri de frenlerde, özellikle kampana frenlerde toz ve kirin fren balatalarına yapışması. Bu bağlamda sürücü freni her bastığında bir gıcırtı, bir rahatsız edici ses gelebilir. Burada da kampanaların temizlenmesi veya değişmesi gerektiğini gösterir.